Gökyüzündeki kırmızı gül, Rosetta Nebula. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra gök yarılıp yağ gibi erimiş olarak kıpkırmızı bir gül olduğu zaman. Okuduğumuz ayette kıpkırmızı bir gül olduğu zaman ifadesinin Arapçası verdeten ke eddihani'dir. Bu ifade ile gökyüzünde oluşan görüntü kırmızı renkte bir güle benzetilmektedir. Bu tarif gökyüzünde kırmızı renkte katmerli bir görünüm alan Rosetta Nebula adlı gök cismiyle çok büyük benzerlik taşımaktadır. Nebula uzayda bulunan bulutsu gaz kütlelerine verilen isimdir. Nebula oluşmadan önce bir yıldızdır ve bu yıldızlar çok büyük oldukları için içten gelen basınç ve yüksek sıcaklığın etkisiyle uzay boşluğuna gaz salarlar. Bu gaz püskürmeleri oldukça büyük miktarda ve hızlıdır. Daha sonra bu gazlar yakınlaşarak bir gaz bulutu oluştururlar ve bu gaz bulutunun sıcaklığı on beş bin santigrat dereceden fazladır. Nebulaların bir çeşidi güle olan benzerliğinden dolayı bilim adamları tarafından da Rosetta Nebula olarak isimlendirilmektedir. Rosetta Nebula da geniş bir toz ve gaz kütlesidir ve dolunayın beş katı kadar bir yüzey olarak görülmektedir. Bizden yaklaşık beş bin ışık yılı uzaklıktadır ve gerçek çapının yüz otuz ışık yılı genişliğinde olduğu tahmin edilmektedir. Penn Eyalet Üniversitesi'nden astronomi ve astrofizik alanındaki kıdemli araştırmacılarından Lisa Townsley liderliğinde bir ekip, Chandra X-ray teleskobunu kullanarak Rosetta Nebula'yı incelediler. Nebula içerisindeki yıldızların birbirleriyle çarpışarak altı milyon derecelik gaz meydana getirdiklerini tespit ederek Rosetta Nebulası'ndaki yüzlerce yıldızı görüntülediler. Townsley gördüklerini şöyle yorumlamaktadır. Rosetta Nebulası çevresinde X ışını yayımından meydana gelen muhteşem bir kırmızı parlaklık var. Belki de galaksi içerisinde yıldızların oluştuğu bölgelerde benzerleri de bulunuyor. Bu gök cisminin varlığı ancak teknolojik gözlem araçlarıyla mümkün olmaktadır. Kur'an ayetinde gökyüzüyle ilgili dikkat çekilen bu durum günümüz astronomi bulguları ile büyük bir uyum içerisindedir. Bir Kur'an ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Senin içinde olduğun herhangi bir durum, onun hakkında Kur'an'dan okuduğun herhangi bir şey ve sizin işlediğiniz herhangi bir iş yoktur ki ona iyice daldığınızda biz sizin üzerinizde şahitler durmuş olmayalım. Yerde ve gökte zerre ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta saklı kalmaz. Bunun daha küçüğü de daha büyüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta kayıtlı olmasın.